Görüntü böyle. Veysel'le bir kez daha geliyor Eskişehirspor. Veysel ceza sahasında. Veysel kaleci Onur. Eskişehirspor için en önemli pozisyon olduğunu hatırlatalım. İşte bu Veysel'in pozisyonu. Onur bu pozisyonda gole geçit vermedi. Veysel birer ikişer sıyrıldı rakiplerinden. Burada bir vücut çalımı.
Bu Onur'un başarısı, bu Veysel'in başarısızlığı değil yani.
Erkan. Erkan üzerine gidiyor rakibinin. Necati'ye doğru gol pozisyonu Yine Onur. Halil Altıntop ve on dördüncü dakikada Adrian'ın golleri var. Necati'nin Halil Altıntop kaptırdı. Louis bıraktı. Dede gol pozisyonu yine Onur. Çaprazda bir vuruş daha, bir kez daha Onur. Yine Onur, yine Onur. Arka arkaya kurtarışlar. Gerçekten şu ana kadar müthiş iş yapıyor Onur Kıvrak. Köşe vuruşu. Dede yine kullandı köşe vuruşunu Onur'a doğru. Boşta kalan top Erkan. Gol pozisyonu. Direkt kaleci Onur. Yine Onur.
Bu, bu inanılmaz bir kurtarış. Bak gördün mü mesela korneri ortalayınca nasıl tehlikeli oldu. İkinci yarı başında hani paslaştılar. Bak gene paslaştılar ama.
Erkan bir kez daha Dede. Arda arda diyor. Erkan bir orta kale sahası. Gol pozisyonu Onur. Onur dünyaları çıkarttı bu kez. Alper, Erkan bu ortada Veysel'in vuruşunda sahneye bir kez daha çıktı Onur.
Evet.
İşte Olcan rakibi hediye etti. Şimdi gol pozisyonu. Bir vuruş Onur. Ben Onur demekten yoruldum, o kurtarmaktan yorulmadı. Bu kez Erkan'ın vuruşunda gole izin vermedi Onur. Hani e, bir de başlayınca işte arkasını geliyor.
Gene bak aynı şey yatmadı.
Avni Aker tribünden pasını verdi. Şimdi kalktı bayrak. Onu da kurtarmıştı Onur.
Onu da kur.
Yani Onur'un şu performansı bir yandan da milli takım için sevindirici tabii.
Evet. Evet.
Hem Trabzon